Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Bu deneyimizin konusu ışığın kırılması. Malzemelerimiz su, boş bir kavanoz ve üzerine ok çizilmiş bir A4 kağıdı. Arkadaşlar, ilk yapacağımız adım suyu boş kavanoza boşaltmak. Ve göreceksiniz okun yönü değişecek. Şöyle biraz uzak tutuyorum kavanoza. Ve gördüğünüz gibi okun yönü değişti. Bu deneyimizin sonucu da ışık saydam bir ortamdan başka bir ortama girerken kırılır.